Merhabalar hanımlar, ben Melike Tarhan, İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine çok güzel bir model ile geldim. Bugün çok ağır ve çok gösterişli bir model hazırlayacağım sizler için. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Çok hoşuma gitti. Videosunu çekmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz bu videomu, modelimi. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ayrıca zil tuşunu aktif ederek paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ben modelimi pudra pembesi bir yazmaya uygulayacağım. Yazmamın içinde yeşil yok. Bu model de zaten içinde yeşil olmayan model bir yazma için çok uygun. Şöyle göstereyim size. İçinde fuşya var, mürdüm var, açık hardal sarısı var. Zemini pudra, çok hoş bir yazma. Ama içinde yeşil renk yok. Bu sebepten bu model bu yazma için çok uygun bir model olacak. Sıralı bir model olacak yolu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi dilerseniz modelimizin yapımına başlayalım. Şu şekilde göstereyim hanımlar. Bakın ben modelimin yolunu mini minnacık incecik geçtim. Şimdi bismillah deyip modelimin yapımına başlıyorum. Zürafamın içine ipimi sabitledim. İyice sıktım. Şimdi buraya zürafalar yapacağım. dört tane. dört tane zürafamı yaptım hanımlar. En başa geçiyorum. Burada bir kirpik yapıyorum. Şu şekilde iyi. Tekrardan başa doğru geliyorum. Burada sayım üç oldu. Tekrardan başa aldım. İyice sıktım. Burada da bir kirpik yaptım. Tekrardan sıkıyorum ve başa aldım. Burada sayım bir. Tekrardan dönüyorum. İyice sıkıyorum tepeye doğru. Burada da bir kirpiğimi yapıyorum. İyice sıktım. Bakın yandan dört tane kirpiğim oluştu. Şimdi bir boşluk bırakıp bir sonraki zürafamın içine doğru iniyorum. Bakın ipimi de ayarladım. Tepesine doğru çıkıyorum. İyice sıktım. Burada bir kirpik yapıyorum öncelikle. İpimi yukarı doğru çekiyorum. Ve şimdi buradan sık iğneler yaparak aşağı doğru ineceğim.
Dediğim gibi içinde yeşil olmayan yazmalar için özellikle çok uygun bir model. Yazmanın kendi zemininden yolunu yapıp, evet bakın dibine kadar geldim. Bir sonraki zürafaya doğru bunu sabitledim. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört ve beş yapacağım. Bir zürafayı burada bırakıp dördüncüden devam edeceğim. İyice sıkıyorum. Tekrar yanda kirpik yapıyorum. Tam sıkmadan orantısını, ipin boyutunu ayarlayayım. Evet, burada da son kirpiğimi yaptım. İyice sıktım. Tepesine doğru ipimi çektim. Bakın şu şekilde göstereyim. Bir bırakıp bir sonrakine doğru iniyorum. İpimi ayarlıyorum öncelikle. İyice sıktım. Tepesine doğru batıyorum. Tepesine doğru battım. Burada bir kirpik yapıyorum. İpim kısaldı. İpimin ucunu bağlayacağım. Yalnız modelimin bu yolu size diyebilirim ki bir yumak ip bitirecek. Çünkü dört kenarın bu şekilde dolu dolu yapıldığını düşünürsek bir yumak ip bitirecektir bu yol. Neredeyse. Çünkü ben iğneme uzun bir ip almıştım ve iki tane kaya yaptım, ipim bitti.
Tekrar elimde düzeltiyorum. Her zaman anlat-, anlatıyorum bu konuyu. Elinizde verdiğiniz form modelinizde ütüden daha önemlidir. İpimi şimdi şuraya alacağım. Bakın ip ekleme kısmını geçen birisi sormuştu. Ve beş zürafamı yaptım hanımlar burada. Bakın şimdi bu ipi koparmıyorum. Hemen iğneme ipimi geçiriyorum. İğneme ipimi aldım. Bunu şimdi buraya doğru çektim. Ekleyeceğim ipimi de aldım. Şuradan arkadan tutturdum. Arkadan tutturdum. Ayarlayayım şu fazla ipleri. İyice sıktım. Bakın şimdi kaldığı yerden direkt devam edeceğim ve burada hiç ip lekesi olmayacak. Şimdi bu kayayı bitirince o ipi keseceğim oradan. Bakın kirpiklerimizin hepsini aynı boyutta yaptık. Şimdi bakın burada ip eklemiştim ya hanımlar. Şunu dibinden alıyorum. Ve modelimde ip lekesi olmuyor. Bakın. Bu şekilde modelimizde ip lekesi olmayacaktır. Benim en dikkat ettiğim hassas noktalardan bir tanesi, modelimde leke görmek istemiyorum. Herhangi bir kayma, deforme istemediğim için bu şekilde ipimi arada kaybettim. Tekrardan bir boşluk bırakıp bir sonraki zürafaya doğru indim. İnmiş olduğum ipin içine batarak yukarıya doğru çıktım en tepeye. Burada bir kirpik yapıyorum. İyice sıktım ve tekrardan sık iğne yaparak aşağı doğru iniyorum.
Modelim ağır bir model ve çok da güzel, çok şık bir model. Bence genç kızların çeyizinde olması gereken nadide modellerden biri. Çok yaygın bir model değil, onu da söyleyeyim. Çok fazla kişi de görmedim. Bunu da tamamladım. Kendi yuvasına sabitleyeceğim. Böyle daha güzel durdu bence. Tekrardan bir, iki, üç, dört ve beş zürafa yaptım. Dördüncü zürafaya döndüm. Arada bir tane zürafamı bırakıyorum. Şu kirpiklerimi şunlara tam temas etmemesi için. Tekrardan yanlardan kirpiklerimi yaparak sayılarımı azaltıyorum. Sayılarımı azalttım. Tekrar tepeye doğru geldim. Bir de hanımlar, modelinizi yaparken elinize tutarsanız modeliniz bozulmayacaktır, yamuk yumuk olmayacaktır. Tekrardan tepeye doğru geldim. Bir zürafa bırakıp bir sonraki zürafanın içine batarak aşağı doğru iniyorum. İpimi ayarlıyorum. Tepesine doğru batıyorum. Şimdi ipimi az önce düğüm atmıştım. Şimdi iğnemin üzerine bunu sabitleyeceğim. Tekrardan modelimin arasında ip lekesi istemediğim için iğnemin ucuna düğüm attım. İpim iğnemden çıkmayacak. Ben bunu aşağı kadar yürütünceye kadar. Son bir düğüm atıp bunu da kendi yuvasına sabitleyeceğim.
Evet hanımlar, bakın modelimin yolu bu şekilde ortaya çıktı. Ben bu kadar anlatımın yeterli olduğunu düşünüyorum. Ben şimdi bunun geri kalanını kamera arkasında biraz ilerletip üst kısmı yapmak için tekrardan geleyim isterseniz. Evet hanımlar, ben modelimin yolunu bu şekilde tamamladım. Bakın nasıl muazzam oldu. Modelimin yolunu hazırladım. Şimdi modelimizin gelelim son aşamasına. Ben ipime açık kahverengi olan renk olan ipimi aldım. Şu şekilde getireyim. Şu dolgu yaptığımız, sık iğne yaptığımız yolun başında kirpik vardı. O kirpiğimin üzerine ipimi tutturuyorum. İyice sıktım. Şimdi buraya kirpik yapmaya başlıyorum. Şu şekilde iyi. Ve altıncı kirpiğimi yaptım. Toplamda altı kirpik yapacağım. Son kirpiğimi de yaptım. Şimdi iplerimi dibinden alıyorum. Elimde formunu vereyim. Şimdi iki boşluk bırakıyorum. Üçüncüye tekrardan geliyorum. İyice sıktım. Buraya da tekrar altı adet kirpik yapıyorum. Ve altıncı kirpiğimi yapıyorum. Burayı da tamamladım. Tekrardan iplerimi dibinden alıyorum. Düğümlerinizi sıkıca sıkarsanız iyice ipleriniz hiçbir şekilde açılmayacaktır. Ben yıllardır iplerimi iyice sıkıyorum. Hiçbir zaman modellerimin söküldüğünü, gevşediğini bile görmedim.
İğne oyası yaptığım birçok müşterim yıllar sonra bana dönüş yapıyorlar. Melike Hanım, oyanız kalıp gibi, hiçbir şekilde makineye atıyorum diyorlar. Elde yıkıyorum, makineye atıyorum. Kendini şaşmıyor oya. Çok güzel dönüşler aldım bu sebepten. Çok memnunum bu konuda. Bakın iyice sıkıyorum. Sıktım. Tekrardan sıkıyorum. Kör düğüm yapıyorum oraya aslında. Açılmayacak şekilde. Evet, burada da altı tane kirpiğimi tamamladım. Elimle formunu veriyorum. Ve iplerimi dibinden alıyorum. Şu ipimi de dibinden alayım. Şimdi modelim ortaya çıktı. Ben şimdi bunun arasına diğer renklerini yapacağım. Modelime hafif bir ütü çekeceğim. Ve son halini göstermek için tekrardan geleceğim. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım ve geldim. Ortaya böyle şahane kalıp gibi bir model çıktı. Bakar mısınız modelimin güzelliğine, kalitesine, <laughs> renginin güzelliğine. Ben modeli gerçekten çok beğendim. Zaten bu sebepten videosunu çekmek istemiştim. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Modelim yazmamla da çok uyumlu oldu. İç renklerine bakın, şu şekilde göstereyim. Bu hardal, koyu hardal. Bu fuşyası, bu da mürdüm rengi. Şu şekilde bakın. Renk uyumu olsun, modelin yazmayla uyumu olsun, harika oldu. Ben gerçekten çok ama çok beğendim. Şöyle yakından göstereyim. Çok açık olduğu için arka zeminim de fonum da beyaz olduğu için rengini çok göstermiyor. Bakın bu şekilde harika bir model ortaya çıkmış oldu. Şu şekilde bakın. Bir de tersten göstereyim. Sağdan sola doğru yapan arkadaşlarım için ekran görüntülerini alsınlar. Çok hoş, çok güzel, kalıp gibi bir model daha. <laughs> Benim çok hoşuma gidiyordu bu model. Uzun zamandır videosunu çekmek aklımdaydı. Yalnız tam böyle uyacak bir yazma arıyordum ben de. Zeminli yeşil yapmak istememiştim çünkü. Şulu yeşil yapsaydım bence yakışmayacaktı. Bu şekil çok yakıştı. Ben çok beğendim. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Bakın şu şekilde göstereyim.
Harika kalıp gibi bir model. Tırnağım takıldı şimdi buraya. Onu ütüleyerek düzeltebilirim. Şu şekilde bakın. Çok güzel bir model oldu. Şimdi hanımlar gelelim böyle bir modelin aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir model her şey dahilinde bu kalitede, bu sıklıkta yapılacak olursa hanımlar benim nacizane fikrimdir. Sizler tabii ki fiyatlarınızı benimkinden daha aşağı veya daha yukarı çekebilirsiniz. Ben yapacak olursam böyle bir modeli sanırım bin sekiz yüz liralardan başlardım. Çünkü modelimin bu alt yolu aşırı sık. Bakın. Bunu yapmam o kadar çok zamanımı aldı ki şu kadarını kamera önünde anlatmama rağmen videom uzun sürdü. Şu kadarını geri kalanını kamera arkasında tamamladım. Modelimin yolu çok sık bir model. Çok sık bir yol. Üzeri gene daha bir kolay bir şey. Pırpırlarını yapıyoruz. Yapacak olursam sanırım böyle bir modeli her şey dahilinde bin sekiz yüz liralardan yapardım ben. Nacizane fikrimdir. Bakın nasıl şahane bir şey oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.